Merhaba arkadaşlar, benim için çok özel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere hayatımdaki yeniliklerden bahsedeceğim ve ilk bahsedeceğim yenilik yeni arabam. Hayır, saçmalama, tabii ki bu değil. Yeni arabam. <laughs> Normalde YouTuber'lar biliyorsunuz hep arabalarına bir isim veriyor. Benimkinin şu an için bir ismi yok. O yüzden ona sevgili Alman mühendislerin vermiş olduğu isimle hitap edebiliriz. Mercedes diyeceğim buna bu videoda. Mercedes-Benz A200 arkadaşlar, bir araç var arkamda. Burada da benim canım tatlı eski arabam var. Bana gerçekten çok güzel yol arkadaşlığı yaptı bugüne kadar. Zaten benim sahip olmuş olduğum ilk arabaydı. İlk kazandığım parayla almıştım bunu. O yüzden ben de gerçekten çok özel, çok anlamlı bir yeri var. Sağ gaz, sol fren. Bunu sürekli kendime hatırlatıyorum. Şekilden şekile girdi. Kimi zaman pembe oldu, kimi zaman kırmızı oldu. Her şey yeşil videosunda kendi endamıyla süzüldü. Bu kadar çok kaplandığı için de maalesef üzerinde bazı tatsız durumlar var. Jantları düştü. <laughs> Jantları yok arabanın. Meryem, madem bu kadar özel, madem bu kadar anlamlı bir yeri vardı, bu arabaya niye bu kadar kötü baktın diyebilirsiniz. Haklısınız gerçekten. Ne hallere geldi arabam ama hiçbir sıkıntı yaşamadım gerçekten. Beni hiç yarı yolda bırakmadı. Açıkçası yani birazcık duygusalım ama bu arabayı bırakmıyorum arkadaşlar. Bu araba benimle devam ediyor. Şimdi isterseniz gelin yeni arabamın yanına geçelim. Benim için bir arabadaki en önemli şey konfor. Zaten ben motor gücünden vesaire çok anlamıyorum. Çok fazla hız yapmayı seven bir insan da değilim. Aslında bu Mercedes'in giriş otomobillerinden birisi. Çok lüks bir araç değil. Fakat ülkemizin şartlarından dolayı maalesef ülkemizde fahiş fiyatlara satılıyor. Gerçi daha fahiş fiyatlara satılan otomobiller de var. Bu yine orta segment kalıyor. Ben normalde hep kırmızı bir araba istiyordum. Bu arabanın aslında kırmızı bir alternatifi de vardı. Hatta kırmızı renkler genelde çok daha pahalıya satılıyor. Fakat bence bu arabanın ideal rengi bu. Çok daha yakıştığını düşünüyorum bu rengin bu arabaya. Otogalericilerden bir tanesi bana dedi ki kırmızı renk Meryem'cim kazayı çeker. O yüzden kırmızı tercih etme. Yani kırmızı arabalar çok kolay nazar oluyormuş. <laughs> Bundan da biraz etkilenmiş olabilirim. Ama gerçekten kırmızıyı açın, internetten bakın. Bu renk çok daha güzel duruyor. Arabanın koltukları bence çok güzel. Ondan da bahsetmek istiyorum. Spor koltuk kullanmışlar. Spor koltuğun kullanılmadığı modeller de var bu arada. Hatta kameramanımla arabalara bakmaya gitmiştik. O diğer koltukları çok daha fazla beğendi. Bence bunlar şiir gibi arkadaşlar. Çok daha tatlı duruyor yani. Bana daha çok yakışıyor. Çok daha spor bir hava katıyor.
Arabamızın arka koltukları da bu şekilde. Arka koltuğa büyük ihtimalle sadece sevgili kedilerim oturacak. Arabanın bagajı bence çok büyük. Ben görür görmez dedim ki bu ne böyle 3+1 ev gibi, gösterelim gelin. Çok küçük bir araba kullandığımı biliyorsunuz öncesinde. O yüzden bunlar bana çok ilginç geliyor. Oo, şimdiden <laughs> doldurmuşuz. Silah var lan arabada. <laughs> Gerçek değil ha. Zaten bana bir haller oldu bu arabayı aldıktan sonra. 7/24 arabanın içinde Türk-Alman ortak yapımı rapler dinliyorum arkadaşlar. Gangster oldum. O yüzden hemen kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen bakın. Hemen hızlıca abone oluyorsunuz. Yoksa başınıza bir şeyler gelebilir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ben gerçekten ilk arabamı alırken de, Nissan Micra'yı alırken de hep bir Mercedes almak istiyordum. Çünkü arabaların iç dizaynı benim çok hoşuma gidiyordu. Fakat o zamanlar dediğim gibi çok fazla bütçem olmadığı için böyle bir araba alamamıştım. Şu anda hayallerimi de gerçekleştirdiğim için ekstra mutluyum. Umarım arkadaşlar bu arabayla da çok güzel anılar yaşarız. Çok güzel anılar biriktiririz. Nissan Micra ile mükemmel şeyler yaşadım arkadaşlarımla, ailemle. Hatta araba kullanmayı onunla öğrendim. İlk kazamı onda yaptım. Bir sürü renk videosu çektik. Başına gelmeyen kalmadı. Umarım bu arabayla da o tarz mükemmel anılar biriktiririz ve bize şans getirir. En önemlisi de bence bu. Beğendiniz mi arabamı? Lütfen yorumlara yazın. Bana yakışmış mı? Bence tatlı bir arabaya. İsmi ne olsun? Biz isim verelim mi? Ben hep dalga geçiyordum. Yani sonuçta o bir sanayi ürünü. Niye onunla duygusal bir bağ kuruyorsun? Niye ona saçma sapan isimler veriyorsunuz diye hep dalga geçerdim. Fakat insanın güzel bir arabası olunca sanırım arasında minik bir bağ oluşuyormuş. Adı ne olsun? Bence Bediş olabilir. Bediş çok şeker olur. Çılgın Bediş. Otobanları yakar mıyız birlikte sizinle? <laughs> Yok, öyle bir şey yapmam. Hiç dediğim gibi hız tutkum yok. Siz ne düşünüyorsunuz? İsim önerilerinizi mutlaka aşağıya yazın. O zaman şimdi yola çıkalım. Araba ile ilgili en sevdiğim şey bu içerisindeki LED ışıklar. Artık renk videolarında istediğimiz rengi açarız. Tam bir <laughs> oyuncu arabası ya, her yerde RGB'ler. Bakın günlük kiralık evlerde dalga geçtim o kadar tavandaki RGB'lerle. Şu an arabamın her yerinde rengarenk RGB'ler var ve bu benim çok hoşuma gidiyor.
Hiçbir zaman arkadaşlar aşırı hız tutkunu bir insan olmadım. Hatta bu arabayı aldım, hiç işte basayım aman deli gibi gitsin gibi bir kafamda olmadı. Yanıldık mı? Yanılmadık. Ortaya da kocaman bir ağaç varmış. Şimdi tünele giriyoruz. Şimdi tünele giriyoruz. Bu tünel ne kadar uzun bir tünel? Allah kahretsin, kısacık bir tünelmiş. Arabamın RGB'lerini, arabamın LED'lerini göreceksiniz diye sevindim. Yes! Girdik, evet. Şimdi bir tünele giriyoruz. Göreceksiniz bu araba karanlıkta nasıl bir moda giriyor. Hadi şimdi sizinle minik bir hızlanalım mı? Bazı insanlar, özellikle Türkiye'deki erkek popülasyonu, öndeki araca yol verdiğinde sanki onun erkekliğine laf edilmiş gibi bir moda giriyorlar. Sanki annesine küfür edilmiş gibi. Ne var yahu, ver. Belki karısını doğuma yetiştiriyor. Nedir yani? Aynı zamanda ben ona yer vermedim diye 2 saniye geç kalsam who cares? Buradan mı giriliyor? Yok, Atatürk Otosanayi'ye girmeyelim. Yok. Buradan girmiyoruz. Ne diyor bana bu? Nereye döneceğiz lan? Kafam çok karıştı. Yanlış girdim galiba. Yanlış girdim dosti. <laughs> Aa, doğru girmişim. Sıkıntı yok, tamam. Sıkıştırdınız lan beni buraya. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığının rengini değiştir.
Tekrarlar mısınız?
Ambiyans ışığını değiştir.
Ambiyans ışığını açıyorum.
Kral açıktı zaten ya. Rengini değiştir. Ambiyans ışık rengini değiştir. Mercedes demedim. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışık rengini değiştir.
Tekrarlar mısınız?
Ya yazıklar olsun sana be. Sana yazıklar olsun Bediş ya. Çılgın Bediş. Yeni arabamla iletişimimiz henüz çok iyi değil ama iletişimimizin çok iyi olduğu bir başka yenilik daha var hayatımda. O da yeni kedim Aslan. Zaten size Aslan'dan yeni ev turu videosunda birazcık bahsetmiştim. Selam. Aslan, yeni saçlarımı beğendin mi? Böyle bir değişiklik yaptık. <laughs> Aslan'ın cinsi arkadaşlar Ragdoll. Ben Ragdoll kedilerini Instagram hesabımı ilk açtığımdan beri çok sıkı bir şekilde takip ediyorum. Çocukluğumdan beri gerçekten en sevdiğim kedi cinslerinden bir tanesi. Bir arkadaşımın kedisi de doğum yapınca bu kedilerden bir tane sahiplenme şansı ortaya çıktı ve ben de bu şansı kaçırmak istemedim. Ben onu sahiplendiğimde 4 aylıktı, şu andaysa tamı tamına 8 aylık arkadaşlar. Aslancık şu anda evinde çok mutlu ama maalesef ilk evimize geldiğinde durum böyle değildi. En azından Aslan mutluydu fakat abilerinin çok mutlu olduğu söylenemezdi. Çocuklar, bugün size yeni kardeş getireceğim. Ne düşünüyorsunuz? Yasu, oyuncaklarını paylaşacak mısın yeni kardeşinle? Behlül, koşturup oynayacak mısınız Yasu'yla oynadığınız gibi minik kardeşle de? <laughs> Behlül, hazır mısın minik kardeşe? Minik kardeş birazdan bizimle olacak oğlum.
Hello, darkness, my old friend.
Bak iyi davran ona, tamam mı? Ben garanti vermiyorum. O bücürü döverim mi diyorsun? Eyvah arkadaşlar, Behlül çok sinirlendi. Aşkı saçmalama. Hayır, ben seni daha çok seveceğim aşkım. Sizin pabucunuz... Ana! Aa, niye böyle yapıyorsun aşkım? Yakışıklı oğlum, ağlama. Ya, caz yapıyor. Ağlama. Aa, saçmalama. Geldik geldik, korkma bu kadar. Heh? <laughs> Huhu. Ev halkı nerede? Yasu. Ah, Behlül burada. Behlül bak. Bak Yasu, kim var burada? Aşkım bak. Küçük bir kardeşiniz oldu. Bak. Ay. <laughs> Bak bak bak. Ne yapıyor kardeş Behlül sana? Yasu bebek kardeşiniz oldu. Bak. Yasu sakın tıslama ya. Tıslıyor. Behlül salağa kaçtı. Kaçtı, gördün mü Behlül'ü? Aslancık ilk eve geldiğinde maalesef ki Yasu ve Behlül abileri onu birazcık gergin karşıladılar. Bu da çok normal bir şey çünkü kediler bulundukları konumu sahipleniyor ve içeriye bulundukları konuma, sahiplendikleri bölgeye yabancı bir kedi girdiğinde ise çok sinirleniyorlar ve bulundukları bölgeyi korumak istiyorlar. Böyle durumlarda Behlül normalde kaçmayı tercih eder. Zaten bunun böyle olacağını tahmin ediyordum. Nitekim gerçekten de böyle oldu. Fakat Yasu birazcık daha agresif bir hayvan olduğu için bölgesini korumaya çalıştı ve aslana bol bol tısladı. Aranıza bakış edecektim ben de bir oynayayım. Tıslama. Hayır. Abartma. Çok tıslıyor. Hey. Niye öyle yapıyorsun küçücük kediye? Aşkım konuştuk seninle bunları. Saldıracak ha terbiyesiz.
Söyleniyor.
Sinirlenme. Ya kediyi korkutma küçücük çocuk yavrum, yapma. Aslan kendi evinde 5 kardeşiyle birlikte yaşadığı için veteriner onu ilk önce yıkamamızı önerdi. Çünkü Yasu ve Behlül'le çok yakın temasa gireceklerdi. Biz de Aslan'a ilk banyosunu yaptırdık. Gel oğlum, seni terbiye edeceğim ve adım artık aslan terbiyecisine çıkacak. <laughs> Şimdi suyu açıyorum artık yavaştan. Daha çok sıcak, bekle. Ay, yoksa sen suyu seviyor musun? Aa, aa. Her tarafım su oldu. Minik aslan üşüyeceksin, böyle yapma. Şimdi şampuanlıyorum aslan seni. Tamam. Tertemiz oluyoruz. Tamam annem, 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 tamam. Aa. Aa, tamam annem, tamam. Dur daha kurulamadım. Anneciğim. Anneciğim. Aa, aşkım, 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 aşkım. Ne yapıyorsun? Aslana yüz verdim, tepeme çıktı ya. Aa, aslan suratını açırmadın aslan. Aslan ya.
Ay!
Gidiyoruz. Şöyle bir dipnot da geçmek istiyorum. Eğer yavru kedinizi yıkama kararı alırsanız onu mutlaka çok iyi kurulamanız gerekiyor. Çünkü çok küçük olduklarından dolayı çok savunmasızlar ve kolaylıkla hasta olabiliyorlar. Aslan ilk zamanlar abileri tarafından dışlanmasına rağmen çok arsız bir çocuk olduğu için onlara sataşmaktan hiç vazgeçmedi ve zamanla aralarındaki buzlar eridi. Ben de anneleri olarak onları hep teşvik ettim ve birlikte geçirdikleri 3. gün birbirlerine tamamen alıştılar. Birinci hafta bittiğinde ise çok iyi arkadaş olmuşlardı.
Zaten Aslan'ı sahiplenirken de hayalimde hep onların çok iyi anlaşması ve aralarında oyunlar oynaması vardı. Gerçekten de öyle oldu. Şu anda birbirleriyle best kankalar ve çok mutluyum ya. İyi ki Aslan'ı sahiplenmişim ve her kedinin çok farklı bir karakteri var. Bunu da yeni bir kedi sahiplendiğimde her defasında çok daha iyi bir şekilde kavruyorum. Aslan şu ana kadar sahip olduğum hiçbir kediye benzemiyor. Türlü türlü ilginç ilginç huyu var. Hani yeni bir insan tanıyor gibi düşünün kesinlikle yeni bir kedi sahiplenmeyi de. İyi ki sahiplenmişim onu ya. Canım oğlum benim, çok seviyorum. Aslan! Çok tatlısın, senden bahsediyorum. Eğer Aslan'la daha çok video yaparsak onun ne kadar özel bir kedi olduğunu anlayacaksınız. Bu arada bu video Aslan'a ithaf edildiği için sürekli Aslan'ı övüyorum. Tabii ki diğer çocuklarımı da çok seviyorum. Instagram'da sürekli böyle yorumlar geliyor. Meryem Aslan geldi, diğer çocukları unuttun. Tabii ki böyle bir şey yok. Onlar benim bebeklerim, üçü de benim bebeklerim. Üçünü de çok seviyorum. Ben gerçek bir kedi insanıyım. Yani çok seviyorum ya. Aslan. Ha, Yasu var burada. Yasu gözüküyor değil mi? Yasu. Yasu. Behlül de orada bu arada. Hiç rahatını bozmak istemediğim için almadım. Bir dakika. Ben Aslan'ı gidip alacağım. Oy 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 oy. Annesinin tatlısı, annesinin güzeli. Hop hop eğer yüreği. <laughs> Şimdi Aslancığı bir kutusundan çıkartalım. Bu arada arabada çok güzel bir koku var. Sıfır araba kokusunu bilirsiniz. Çok severim. Aslan. Aşkım. Beğendin mi bak? Yeni arabamız bak. Aslan'a bakın ne kadar sakin duruyor. Normalde bu kedi böyle hayatta evde durmaz. Şu anda mır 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 oğlum çok sakin duruyor. Oğlum beğendin mi? Gel bak, tam senlik bir alan var burada aslında. Aslan'ı buraya oturtacaksın. Onunla birlikte yolculuğa çıkacaksın. Aslan henüz minik. Bu arada yaşına göre çok büyük. 4,5 kilo oldu. 6 aylık değil artık. 8 aylık falan. Ama 4,5 kilo oldu. Düşünün Behlül 5,5 kilo. Kaç katı onun yaşı yani. Oğlum çok tatlısın ve çok sakin oturuyor. Ben onunla böyle giderim yani. <laughs> Ama sıkıntı aşağı doğru gitmek istediklerinde başlıyor. O zaman Aslan hadi seninle bir yolculuğa çıkalım mı? Deneme sürüşüne var mısın? Ay mırlıyor. Bakın bakın.
Diyor ki kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Aslan'ı arka koltuğa koyduk. Aslan da bir arabamızda arka koltuk deneyimi yaşıyor ve Nişantaşı tarafına doğru gidiyoruz. Hem dışarı çıkmışken Aslan'ı arabaya bindirmişken onu da bir veterinere götüreceğiz. Sabah, akşam, öğlen Aslan sürekli bağırıyor, çağırıyor ve mama istiyor arkadaşlar. Aslan'ın hayattaki tek amacı yemek yemek. Yasu'ya ben şişman, tombul falan diyordum. Çok ayıp etmişim. Yani o kedi bildiğiniz yani tok gözlü bir kediymiş. <laughs> Aslancığımızın veteriner kontrolünün sonuna geldik. İç dış aşısını oldu ve artık eve gitmeye hazır. Arkadaşlar bu videoda sizlere hayatımdaki iki en önemli yenilikten bahsettim. Umarım sizler de bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve hoşunuza gitmiştir. Eğer keyif aldıysanız ve videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her beğeni Aslan'dan size bir öpücük olsun mu? Ne yaparsın, öper misin? Korona olmasa öperdim diyor. <laughs> Korona olmasa, pandemi olmasa öperdim diyor. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Aslan bu senin ilk videon sayılır. Aa, ne dedin? Bye bye. <laughs> Kamerayı kapat elleriyle. Hoşça kalın.